Zinetel hayatid dünya. Dünyanın süslerini, zinetlerini efendim terk eder. Evet. Ve âthera mâ yebkâ alâ mâ yefnâ. Baki olan ahireti fani olan dünyaya tercih eder. Dünya fani çıktı çıkacak elbise. Demin dedim. İşte lezzet kaç paralık, kaç dakikalık. Efendim, bu zaten fanidir. Ben ebedi ahireti tercih edeyim. Cennette bunların sonu yok. Felem ye'udde gaden min eyyâmihi. Yarını günlerinden saymaz. Zahid. Zahid bu demek. Şimdi biz nasıl zahid olalım ki? Bizim planlarımız ve programlarımız, tul emellerimiz, hesaplamalarımız nereye uzanıyor? Torunumuzun torununa ev bırakmaya. He? Yarını günlerinden saymaz. Yarını gününden saymayan adam nasıl davranır? Bugünü nasıl değerlendirir? Ben yarın ahiretteyim düşünen adam bugün nasıl yaşar? Ve adde nefsehu fil mevta. Kendini ölülerin arasında addeder. Kendini şu anda ne zanneder? Ben ölülerdenim, şu anda mezarda yatıyorum. Halid-i Bağdadi Hazretleri Risale-i Halidiye'deki beyanı ve cile. Şu anda biz buradayız. Peki nasıl oluyor Hoca Efendi? Ben şimdi öyle hayal nasıl edeyim? Ha, sen şimdi mezara kondun, bugün mesela vefat etti. Bugün cenazesini kıldık. Buharalı Hacı Enişte. Efendi Hazretlerimizin vekillerinden kıymetli. 100 yaşına hemen hemen ulaşmıştı. Mübarek bir zat, Allah rahmet etsin. Ruhuna bir şehadet buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Allah ruhunu kabrini nur etsin. Hacı Enişte derdi ona Efendi Hazretleri. Senelerce biz çocukluktan beri onu biliriz. Hala da yaşıyordu. Cumalara bile zor şer geliyordu. 100 yaşına hemen hemen ulaştı. Efendim, meşhur Huriye annenin efendisi. Kıymetli bir insandı. Efendi Hazretleri kıldırdı öğlen namazında elhamdülillah. Şimdi o gitti şimdi. Diyelim bugün yok şimdi. Bugün onun günleri, yarın onun günlerinden değil. Bugün gitti. Ha, şimdi biz de bugün musalladan kılındık, kaldırıldık. Omuzlarda taşındık. Defnolunduk. Üstümüz kapatıldı. Her şeyi anladık. Pişman olduk. Ne yapmalıydık, ne yapmamalıydık? Ne yapmışız boşuna, ne yapmamamız lazımken yapmışız. Ne yapmamız lazımken yapmamışız. He? Şu anda ne yapmamız lazım? Tabii şu anda burada olmamız lazımdı. Elhamdülillah buradasınız. Ama şimdi burada olmasanız da neredeydiniz? Aman şu diziyi seyrediyor, şu filmi seyrediyor, şunu seyrediyor, bunu seyrediyor. Allah Allah. Bir yere Hoca Efendi vazifeli gönderdiler İsmail Ağa'da. Ya diyor hoca, efendim Perşembe günü mü neymiş işte? Hatmi şerif yapacağız. Cemaatle sohbet yapacağız falan. Bir de bak cemaat yok. Ne oldu? Bir dizi varmış işte bilmem. Tilkiler Vadisi, kurtlar bilmem nesi. Demişler ki Hoca efendi ne var? Gününü değiştirelim bunun. Hoca da buraya telefon diyor, ne yapacağız? Değiştir bari. Değiştir de nereye kadar değiştir? Bugün maç var, öbür gün haç var, öbür gün dizi var, öbür gün sinema var, öbür gün... Hiç ölüm yok mu? Kabir yok mu? Mahşer yok mu? Ahiret yok mu? Bu ne iştir ya? Bu ne gaflettir, bu ne rezalettir ya? Hiç ölüm yok milletin hesabında. Gününü gün etmek ha ha iyi. Yarın ne olacak? İşte bu. Bu adam zahit olur mu bu adam? Yarını günlerinden saymayacak, kendini ölülerden sayacak. Şu anda biz nereden geldik? Kabirden izinli geldik. Yani ne demek? Bugün gömüldük, sonra ne pişmanlık çektik? Efendim, ah bir çıksam işte, nasıl ki Kur'an-ı Kerim'de beyan edildiği üzere, Mevla'ya müracaatta, Kâle rabbirci'ûn lealli a'melu sâlihan fîmâ terakt. Ya Rabbi döndür beni, bıraktığım, eksik ettiğim işlerde salih ameller işleyerek salihlerden olayım. Temennileri Kur'an-ı Kerim'de çok zikrediliyor. Bunlar herkesin başına gelecek. Yalvarmalar, yakarmalar, ne olur ne olur. Mevla da buyurdu ki, hadi sana bu seferlik bir müsaade vereyim, işte bir günlük, bir aylık neyse git. Dünyaya geri dön, bir eksiğini telafiye çalış. Buyurdu da biz şimdi kabirden müsaadeli olarak geldik, burada bulunuyoruz. Bu şekilde kendini düşündüğün zaman ikide bir saat kaç oldu bakar mısın? Hoca uzattı der misin? Dizi kaçtı diye hesap eder misin? Otobüs kaçtı diye hesap eder misin? He? He. İşte mesele bu. Zühd bu. Takva bu. He. Sofuluk bu. Salihlik bu. Bu hadis-i şerif ne kadar güzel temel maddeleri öne koymuş. Kabri unutmayacak, çürümeyi unutmayacak, dünyanın süsünü bırakacak, baki faniye tercih edecek, yarını günlerinden saymayacak, kendini mevtadan addedecek. Bu oldu mu? Hadis-i şerif bunu çok emrediyor. Ebu Zer Hazretlerine emirinde sallallahu aleyhi ve sellem efendim okuyoruz o hadisi çok. Feudde nefseke min ehlil kubur. Kendini kabir ehlinden say. Efendim, kün fid dünya keenneke garibun ev abiru sebilin. Dünyada ne gibi ol? Vatanından uzakta gurbetteki gibi ol. Hiç kimseyi tanımıyorsun. Hiç kimse seni tanımıyor. Tek başına gurbet diyarındasın. Millet gülmüş ağlamış sana ne? Millet eğlenmiş keyif etmiş bana ne? Garip adam ıssız sessiz yerde ve memleketten uzak hiçbir ahbabı olmadığı yerde mutlu olabilir mi? Neşelenebilir mi? Neşelenir ne zaman? İşte oradan da dostlar eşler edilir de zaman sonra o da açılmaya başlar. Yoksa ilk gittiği yerde kimseyi tanımıyor, kimse ona bir merhaba etmiyor, orada nasıl neşelensin? Dünyada ne gibi ol? Garip gibi ol. Yahut ne gibi ol? Yoldan geçen gibi ol. Nasıl yoldan geçen? Efendim ne yapıyor Konya'ya giderken orada istasyonda Mola veriyor. Abdest molası, işte ihtiyaç molası değil mi? E sen orada efendim, aa burada ne güzel bir bahçe varmış, ben burada bari kazığı çakayım da oturayım. Olur mu, otobüs kalkacak birazdan? Hiç yolcu adamın burada keyif etmek, zevk etmek. E sana zaten bir saat vermişler, hemen o saat dolmak üzere. Sen bu arada o 40 senelik plan. Ne 40 senelik plan, 40 saniye yok. Senin bekleyecek, kervan gidiyor. Ha, yolcu gibi ol. Kendini kabir ehlinden say. İşte tezekkür-ü mevt rabıtası, ölümü düşünme rabıtası buradan çıkıyor. Hep bunlar tasavvufta var. Var ama yapan kim? Onun için kıyamet kopmadan nasıl olacak diyor? Bu sofuluk, zühd mefhumu, dünyadan soğukluk, dünyaya karşı isteksizlik, ahirete karşı düşkünlük, bunlar rivayetten ibaret kalacak. Yani ancak böyle kitaplardan okunacak, hocalar kürsüden aktaracak, millet dediğince vay be ne adamlar varmış diyecek. Ve lakin kimse hayatına bunu yerleştirip tatbik edemeyecek. Allah o zamanlara epey geldik ama inşallah bizi bu zamanda da rivayetten kurtulup inşallah rivayeti aşıp diyelim. Rivayetten kurtulmak derken rivayet kötü bir şey değil. Bunları konuşuyor. Bir de Allah muhafaza etsin. Kötüleri rivayet edenler var. O hepten bela. Adam zaten ne anlatıyor? Kim nerede ne zina yapmış? He? Biz anlatıyoruz İmam-ı Şafii her gece hatim yapmış. Adam ne anlatıyor? Falanca şurada bilmem ne yapmış. E şimdi bir de o var. <laughs> Onu hiç karıştırma. Onun için tabii ki rivayetten kurtulmak o manada konuşmuyoruz. Rivayetten yükselip, anlatmak, dinletmekten yükselip, tatbik inşallah Rabbim amel nasip eylesin. Cümlemize bu kıyamet alameti bu. Yani konuşmaktan ibaret kalmış. Anlatıyoruz işte bak şöyle insanlar, şöyle insanlar, şöyle yememişler, şöyle içmemişler, şöyle giyinmemişler, şöyle uyumamışlar değil mi? Allah'ın dostları var mı? Var elhamdülillah. Yine var. Sabaha kadar uyumayan Allah dostları var ya. Var. Sabaha kadar zikredenler var, Allah diyenler var. Dua edenler var yani var. Sayıları az. Allah bizi onların sevgisi hürmetine onlara ilhak etsin. Amin. Evet. Vel vera'u tesannu'a. Vera da tesannu olacak. Bu ne demek? Vera haramlardan sakınmak. Takva üzere yaşamak. Bu da yapmacıktan ibaret kalacak. Tesannu yani tekellüf. Şimdi anlatıyoruz. İşte efendim İmam-ı Azam'ın takvasını. İmam-ı Azam takvası. Ne yapmış? Adama borç vermiş. Gitmiş kapısına alacağını isterken gölgesinde gölgelenmemiş meselesi. Niye? E demiş ki çünkü ödünç verdiğin zaman da bir borç verdiğin adamdan menfaat temin edersen faiz olur. Küllü kardın cerran efendim. Ben şimdi dolayısıyla ben buna borç verdim, gölgesinde gölgelenmeyeyim diyerekten adam da geç geliyor, kapıyı açmıyor, orada güneşin alnında dışarıda beklemiş. Mesela bunları anlatıyoruz, bunları konuşuyoruz. İbn-i Sirin Hazretleri işte geçen söylüyorsun. Efendim 40 tane küp yağdan bir tanesinden fare çıkartmış. Hizmetçinin biri, evladım hangisinden? İşte efendim bir karıştırma yapmış ama şundan dediği halde sen burada biraz şüphelendin, hangisinden olduğu belli. 40 küpü de Telef edin demiş, döktürmüş diyelim. Biz olsak, oğlum hangisiydi? Şuydu, tamam işte oydu. İyi biliyorsun değil mi? İyi biliyor. İşte bilmiyorsa da biliyorum de lan, deli misin, nesin sen, manyak mısın, kafan çalışmıyor mu? Çalışıyor. Görmedim, gördüm. Hangisiydi? Şuydu işte, tamam. Karıştırma. Efendim meselenin üstüne giderekten göya kar elde etmek niyetiyle böyle şeyler. Ha, 40 küpü döktürmüş, anlatıyoruz bunları, dinletiyoruz. İşte Beyazıt Bestami diyoruz. <laughs> Efendim almış, bir kilo hurma almış, içinden iki karınca çıkmış. İki karıncayı bırakmak için ta